Canım Türkiye'm, on bir, yüz on bir, tam on bir bin yüz on bir, hayatınız değişecek.
Jurassic Park'ın yapımcısından ve Speed'in yönetmeninden müthiş bir film, Twister. Doğanın karanlık yüzünü gördüğünüzde nefesinizi tutun ve sakın arkanıza bakmayın. Twister, sinemalarda.
Bu benim ablam Zeynep.
Saçlarınız için umutsuzluğa düşmeyin. Umut var. on dört gün boyunca saçlarınızı yalnızca Pantene Pro V ile yıkayın. Gerçek bir fark göreceksiniz. Pantene'deki provitaminler saçınıza kökünden işleyerek her telini boydan boya besleyecek. Yalnızca on dört günde daha parlak, daha sağlıklı saçlar. Hemen olmayacak ama olacak ve on dört gün sadece bir başlangıç. Pantene Pro V'yi kullandıkça saçlarımız günden güne daha parlak, daha sağlıklı olacak.
Ve ben Pelin, bu da Yakup. Yakup.
iki yüz gramlık iki şişe şampuan yerine dört yüz gramlık ekonomik Pantene Pro V alın. Ekonomi yapın. Saçınıza sağlık, kesenize bereket. Ekonomik Pantene Pro V dört yüz gram.
Bu da hepimiz.
Size çok özel bir haberim var. Sadece yeni Iveco'lar, turbo intercooler, altı vitesli, üçüncü dingilli. Her şeyiyle mükemmel. Motor turbo intercooler, yüz kırk beygir gücünde, altı ileri vitesli, müthiş. Fren sistemi hava takviyeli. Lastikler tubeless. Yeni Iveco'lar yenilikleriyle, üstünlükleriyle geleceğe yol alıyor.
Siz de yeni ve yenilenen Iveco'ların üstünlüklerini bugünden yaşamaya bakın. Iveco, kimse yolu düşemez.
Nasıl haber ama?
Şevket! Şevket! Hı? Ay, devam et, devam et. Bu salamlar Maret.
A B C'nin temizliğini daha pahalı deterjanların temizliğiyle karşılaştıran hanımlar hep aynı şeyi söylüyorlar. Fark göremiyorum. Üstelik şimdi yeni A B C Matik lekelere karşı daha güçlü. Bakın, en zor lekeler bile A B C Matik'le tamamen çıkıyor.
İki örtüde lekesiz, bembeyaz.
Fark göremiyorsanız neden daha fazla ödeyesiniz?
Ahmet! Beni affet. Hmm.
Bu sucuklar Maret.
Aa Hacı Şakir! Ee kızım, bebek tenine başka sabun olur mu?
Hacı Şakir'de sağlığınıza zararlı olabilecek hiçbir katkı maddesi yoktur. Hiçbir sabun Hacı Şakir'den daha saf ve doğal değildir.
Göreceksin, Hacı Şakir'le cildin hep güzel ve doğal kalacak.
Hacı Şakir saf sabundur.
Fikret, bolca sipariş et. Bunların hepsi maret.
Elleriniz hayat boyu binlerce defa bulaşık suyuna giriyor. Yeni parfümlü lüks sadece bulaşıklarınızı temizlemekle kalmıyor, ellerinize de özen gösteriyor. Yeni parfümlü lüks. Bulaşık yıkarken ellerinizi de düşünün.
Kırk bebekli bir aile, Uygun Bey şaştı bu işe.
Ertan on somatik sipariş.
On mu?
Evet, kalabalık aile, tam kırk bebekleri var.
Kırk mı?
Hı hı. Yeni açılan kreş. Ee, bebeciklere çarşaf mı dayanır?
Aferin kreştekilere. Demek ki bebekleri sakız gibi çarşaflarda yatırıyorlar.
Merhaba Uygun teyze.
Merhaba. Ertancığım, bebekler bekliyordu.
Bebekler mi?
Rinso, beyazı sakız gibi, fiyatı tam aradığınız gibi.
Her şeyi değiştirdi. O bir radikal. Radikal, alışılmış ya da geleneksel olandan belirgin biçimde ayrılan görüş, davranış, durum veya kişi. Özenle yazılmış, zevkle okunan, dolu dolu ilk pazar eki. Radikal iki, Radikal'in oku oku bitmeyen pazar eki. Ek değil, kırk sekiz sayfalık gerçek bir dergi. Radikal iki ile birlikte Radikal yine on bin lira. Bugün Radikal alırken Radikal ikiyi istemeyi unutmayın.
Hal böyleyken her güne bir ekstra. Takvimden takvimden.
Haftanın yedi günü takvim yedi özel ek veriyor. Pazartesi, kara büyüden Çin falına, aşk falından yıldız falına.
Fal ve bilinmeyen.
Salı, merak ettiğiniz her şeye bilimsel çözümler.
Cinsel yaşam ve sağlık.
Çarşamba, pop sporla poplayın, çarşambaları hoplayın.
Pop spor.
Perşembe, gün ışığı görmemiş konular, olaylar, fotoğraflar.
Paparazzi.
Cuma, bu maydanoz sizi gülmekten kıracak.
Maydanoz.
Cumartesi, haftanın seçmelerinden dilediğinizi seçin, işaretleyin, kaçırmayın.
T V kamera.
Pazar, hem bulmaca hem eğlence.
Bulmaca.
Bulmaca bugün takvimle. Zevkle çözeceğiniz birbirinden harika bulmacaları kaçırmayın. Bugün takvim alın.
Bu takvim gerçekten başınızı döndürecek.
Takvim sadece on Bin lira.
yirmi üç gram şeker. on iki gram limon kabuğu ve bir buçuk gram soda. Üf, yemek tarifi değil sanki kimya dersi.
Hanım haklı. Gramla muramla vakit kaybetmeyin. Benim ölçülerim su bardağıyla, çorba kaşığıyla ve tüm hanımların anlayacağı dilden. Bu yüzden tariflerim hanımların gözdesi.
Türk mutfağının eşsiz damak zevkini yansıtan lezzetli sofralar ve keyifli yemekler. Sabahtan herkese Emine Beder'in tarifleri.
Sabahtan mutfağınıza her salı bir kitap. Tariflerimin hepsi ayrı ayrı denenmiş ve beğenilmiştir. Haydi hanımlar, tarif benden, hüner sizden.
Salı günü Sabah'la birlikte isteyen herkese çikolatalı tatlılar kitabı bedava. Sabah, Türkiye'nin en iyi gazetesi.